Merhaba arkadaşlar, ben Onedu Yurt Dışı Eğitim'den Merve. Bugünkü misafirimiz Volkan Bey olacak. Volkan Bey, birazcık kendinizi tanıtır mısınız?
Merhabalar. İsmim Volkan. Atlas Language School'da satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Ve bugün de sizlerin aracılığınızla öğrencilerimizin soruları varsa onları cevaplamak için buradayım.
O zaman sorularıma başlıyorum Volkan Bey.
Tabii ki de buyurun.
Öğrencilerimiz neden Atlas Dil Okulu'nu tercih etmeliler?
Güzel soru. Neden Atlas Dil Okulu'nu seçmelisiniz? Çünkü eğitim öğretim olarak baktığımızda oldukça kaliteli bir dil okulu ve aynı zamanda en iyi dil okulu seçilmiş dil okullarından birisidir. Avrupa'nın en iyi dil okullarından birisidir, öyle söyleyeyim size. Ve sistem bütünlüğü olan ve aynı zamanda öğrenci geldiğinde sizlere güzel referans olur diyebilirim. Öğrenciler mutlu ayrılırlar eğitimlerinden.
Hangi ülkelerde kampüsleriniz bulunuyor? Ulaşım nasıl? Kolay mı yoksa zorluğu var mı?
Yetişkin programları olarak şu an İrlanda ve Malta'da okullarımız bulunuyor. Fakat junior olarak da yani genç kardeşlerimiz için de Chester'da yani UK'de Londra'nın güneyinde de junior programı sunuyoruz.
Okulumuzda Türk öğrenci oranı nedir?
Okulumuzdaki Türk öğrenci oranı aylık olarak değişmektedir ve bununla ilgili de bizim bir Agent Area bölümümüz var. Burada öğrenciler kayıt olmak istediklerinde sizlerin aracılığıyla gelip baktığında aylık olarak ne kadar Türk var, ne kadar Brezilyalı var ya da ne kadar İspanyol var bunu sitemizden şeffaf olarak görebilirler.
Okulunuzda hangi programlar mevcut?
Okulumuzda genel İngilizce programları, sınava yönelik İngilizce programları ya da bireysel olarak iş İngilizcesi almak isteyen öğrencilerimiz varsa bununla ilgili programlara ulaşabilirler.
Öğrencilerin sınıfları neye göre ayrılıyor?
Öğrencilerimizin sınıfı öncelikli olarak gramer ve speaking testi baz alınarak buna göre yerleştirmesi yapılıyor. Buna göre öğrencilerimiz sınıflarında yer alıyor.
Peki her seviye arası ne kadar sürüyor kurlar arasında?
Normalde 12-13 haftada bir kur atlanır fakat öğrenci gerçekten verim alıyorsa ve girişkense 6. haftada, 8. haftada da bir kuru tamamlayabilir. Tamamen öğrenciye kalmış diyebiliriz.
Biraz çalışma izninden bahseder misiniz?
Tabii ki de İrlanda'ya geldiğiniz zaman 25 hafta ve üzeri öğrencilerimizi biz akademik yıl öğrencileri diyoruz. Ve bu öğrenciler otomatik olarak çalışma iznine sahip oluyor. Immigration Office'e gidip eski adıyla GNIB, yeni adıyla IRP kart dediğimiz oturum izni alıyor ve bu şekilde çalışabilirler. Aslında gümrükten geçtikten itibaren part-time 20, full-time 40 saat çalışma hakları var.
Eğitim öğretimleri devam ederken part-time, yani 20 saat haftalık çalışabiliyorlar. Tatil dönemleri dediğimiz o Haziran ayıyla Eylül ayı arası ve Christmas dediğimiz 15 Aralık 15 Ocak dönemlerinde eğer ki izinleri de varsa full time olarak 40 saat çalışabiliyor öğrencilerimiz.
Son soru olarak konaklama seçenekleriniz nelerdir?
Konaklama seçenekli olarak biz Dublin'de aile yanı konaklaması ve yurt seçeneklerimizi öğrencilerimize sunuyoruz. Malta'da da yine apartman konaklaması ve aile yanı konaklama seçeneğimizi sunuyoruz. Junior tarafında da Dublin'de aile yanı konaklaması, Chester'da kampüs konaklaması ve Malta'da da otel konaklaması olarak şu anda mevcuttur.
Volkan Bey, sorularımızı yanıtladığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Soru cevap videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki soru cevap videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.